Bir.
Yani bir şey olur diye. Ya sonra siz orada tabii kandırıldığınızı anlayınca adamların peşine düştünüz. Neden beni de almadın?
Ölçüsünü almak için buna katmıştım. Şimdi geri buna takıyorum.
Ben şimdi sizin peşinize iki yüz elli
Çok güzel. Karıştırıyoruz. Şu şekilde. Eriyecek bakın, kopacak şimdi. <laughs> Kopacak şimdi bak. Kaşığın şekli yamuldu. Düş. <laughs> Çok komik bir şekilde düştü. Ah, zor zor düştü. Gerçek kaşık alıp gelelim. Aa, bunlar da şey. Aa, yeşim. Karıştır, karıştır.
Şimdi bıçakla ipleri keseceğiz.
Şimdi bu birazcık soğusun. Siz de part ikiye gelin. Tamam. Merhaba, ne yapıyorsun?
Ben geliyorum.
Hemen birazcık karıştırayım. Videosunu da atarım zaten. Bay bay.